Evet sevgili seyirciler, ana haber bülteni kapsamında hatırlatmıştık. Bir konuğumuz olacak demiştik. Özellikle Antakyalıların çok yakından tanıdığı bir isim. Sevgili Abdülhadi Bük, Antakya Belediye Başkan Adayı, Saadet Partisi'nin Antakya Belediye Başkan Adayı. Şu anda bizimle beraber ve kendisiyle yaklaşık 15 dakika birlikte olacağız. Biz soracağız, kendisi yanıtlayacak. Sayın Bük, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim Ali Bey, sağ olun.
Nasılsınız diyeceğim. Bunu her zaman soruyorum konuklarıma ama inanın artık son zamanlarda laf olsun diye soruyorum. Yine nasılsınız diyeyim ben.
Hiç sormayın Ali Bey. Bir öksürük tuttuğu zaman inan var ya, bir de oruçluyuz şimdi, öksürük tuttuğu zaman hakşıra hakşıra nerede boğulacağız? Yani halimiz nasıl olsun, bölgemiz böyle olmuşken.
Evet, tozdan, topraktan.
Gene sorduğunuz için teşekkür ederim.
Evet, üzerinden 14 ay geçmesine rağmen tabii Abdülhadi Bey tozu, toprağı, asbest maddeyi vesaire birçok şey daha üstüne eklenebilir. Hakikaten hastalıklar artık kolay geçmiyor. Abdülhadi Bey, şimdi son haftaya girdik seçimlerde. Önümüzdeki hafta pazar günü, birkaç gün sonra yerel seçime gideceğiz ve yerel seçimde diğer illerde olduğu gibi, ilçelerde olduğu gibi burada da Hatay'da da yerel yöneticileri belirleyeceğiz. Siz Saadet Partisi'nden <coughs> adaysınız. Saadet Partisi'nin de şöyle bir avantajı var. Yani rahmetli Necmettin Hoca'ya döndüğümüzde o dönemki yönetime baktığımızda ekonomiden tutun diğer alanlara kadar aslında avantajlısınız. Buyurun, söz sizde.
Yani avantajlıyız. Sadece avantajlı değil, çok avantajlıyız. Avantaj sebebi şu, biz Milli Görüş belediyeciliğinden gelen bir insanız. Daha önce siz de hatırlarsınız ki 1994'lerdeki belediyeciliğin nasıl olduğunu Türkiye'ye biz lanse ettik.
Doğru.
Herkes şu anda Tayyip Erdoğan'a, insanlar kalplerine taht kurmuşsa bu insan, o bizden gelme olduğu için belediyecilikten 1994 belediyecilikten gelme olma hasabıyla bu insanlar hala kalplerine taht kurmuştur. Ha bizim de kalbimize taht kurmuştur. O insan hapse girdiği zaman kapı kapı dolaşıp onun kasetlerini dağıtan gene bizdik. Şu anda o bizim abimizdir, evladımızdır. Onu hiç kesinlikle onu yem ettirmeyeceğiz. Ama şu hale bak, yönetim şekline bak. Her şey kendisine bağlı, her şey kendisinin idaresinde oluyor sanki. Yani burada belediyecilik demek milli görüş belediyeci demektir. İnan Ali Bey, bir tane belediyeyi versinler Hatay'dan milli görüşçülere, inan bir daha asla ve asla bıraktırmazlar. Yani niye?
Evet.
Çünkü az şeyle çok iş yapan bir anlayışa sahibiz.
Bütün konuşmalarınızda ve seçim gezilerinizde genellikle belediyecilikte israfa son vermek, israfa son vermek, bunu çok kullanıyorsunuz. Çok ciddi israf mı var belediyelerde?
Ali Bey, gerçekten çok büyük bir israf var. Yani en büyük israf, şunu söyleyeyim, şu anda seçim sistemi.
Hı hı.
Yani daha önceki seçimlerde yerel seçimle, yani genel seçimi bir araya alıp bir anda bir tane seçimi yapmışız. Her zaman da yapmışızdır. Şimdi 10 ay önce yapmış olduğumuz seçimi bir daha niye seçim yapalım? Bunu ikisini de bir arada getirip de bir seçimle devletimiz milyarlarca para ne yapar? Kazanır olur. Yani biz böyle bir anlayışa sahibiz. Bu parayı da emekliye verebilirler. Yani insanlar inim inim inliyor ama sen gel gör ki her 10 ayda 15 ayda bir seçim olmasına gerek yok ki Ali Bey.
Evet.
Bir, belediyelerin israfına baktığımız zaman adamlar çiçekleri ekiyor. 10 ay, 2 ay ekiyor, hiç su vermiyor, bir daha kuruyor, bir daha ekiyor. Ya arkadaş bu milli servettir.
Ve buna çalışma diyorlar.
Bizim anlayışımızda bunlar asla ve asla olmayacak. Olamaz da yani. Bu devletin malı bizde bir yetim malı kadar kutsaldır ya. Böyle de olması lazım. Ama bakıyoruz ki ya Ali Bey nasıl anlatayım?
Evet. Milli Görüş Belediyeciliği, siz hemen programa başlarken de bunu söylediniz. Milli Görüş Belediyeciliği bilen bilir ama bilmeyen için ne demek Milli Görüş Belediyeciliği? Ne anlaması lazım bizi izleyen?
Şimdi belki 25 yaş üstü insanlar bunları çok iyi bilirler de milli görüş ne demek olduğunu çok iyi bilirler.
Hı hı.
Ankara, İstanbul, hatta Konya yani Türkiye dünyada 3. en iyi gelişmiş belediyeler arasına girdi. Şu anda Halil Ürün kardeşimizin gittiği yerde insanların ölüklerini böyle ilikleyip ve onun üzerinde çok büyük saygı hürmet gösteriliyor. Tayyip'e gösterildiği gibi. Niye? Çünkü onların kökeni milli görüşten gelme. Şimdi milli görüş demek, şunu da söyleyeyim. Yani Tayyip Erdoğan'ı biz belediye başkanı adayı gösterdiğimiz zaman İstanbul'da Erbakan hocamız onun etrafında 6 tane profesörü gece ve gündüz ona proje çizerek ve o projeleri ihya etmek için liyakatli insanla etrafına koyarak İstanbul'u 5 sene sonra farklı bir İstanbul yaptı. Onun için herkes diyor ki Tayyip yaptı. Beyler bir kişi de olmaz bu iş. Bu bir ekip işidir.
Onun temelinde yatan milli görüştür diyorsunuz.
Milli. Tabii canım. Tabii yani şimdi Tayyip Erdoğan'ın milletin kalbinde taht kurmasının sebebi bu. Yani kişide bir şey çıkmıyor.
Evet.
Önemli olan önce bir ekibi olması lazım. Liyakatli insanlarla olması lazım. Bir. İkincisi imanlı olması lazım. O iman sebebi nedir? İnsanların yani devletin malını biraz önce söylediğim gibi yani yetim malı sayıp eli titremesi lazım. Bu devletin malını nasıl ben harcayacağım diye böyle olması lazım. Böyle insanlara bizim ihtiyacımız var.
Peki Abdülhadi Bey, şimdi tabii az önce de ifade ettim, seçimlere artık 5-6 gün gibi kısa bir süre kaldı. Siz de çalışmalarınıza devam ediyorsunuz diğer adayların ettiği gibi. Neyle karşılaşıyorsunuz? İnsanlar size neler söylüyorlar? Olumlu ya da olumsuz tepkileri nedir? Ön plana çıkar sorun ne Antakya'da? Neyden şikayetçi oluyorlar size?
Ali Bey, şimdi biz seçim yerlerine gittiğimiz zaman bir ah diyoruz, 1 milyon ah işitiyoruz. Hani biz biliyoruz ya 100 ah işitiyoruz, şimdi 1 milyon ah işitiyoruz.
Yani insanların, yani esnafı dolaştığımız zaman yani insanların çok toz toprak içerisinde kalmalarından bir, bu kentsel dönüşüm dediğimiz veya işte bu rezerver alan dediğimiz insanların bilgilendirilmeyişinden, iki, teslim alınan denilen bu Gülderen'deki teslim edilen konutların anahtarlarını verip daha yolların hiçbir şey olmayışından insanlar hala konteynerler içerisinde sıkışmış ve sürekli kavga içerisinde. Ya şimdi bu konteynerlerde koymuşsun, Allah razı olsun. Yani bunun elektriğini suyunu ödüyorsunuz. Allah razı olsun ama bu ne zamana kadar? Şimdi olmuş 1,5 sene. Adam kendi imkanlarıyla gidiyor köyünde bir ev yapıyor. Buna ne elektrik veriliyor, ne su veriliyor.
Evet.
Bu da şimdi bunlarla biz karşılaşıyoruz.
Bu çok ciddi bir sorun.
Ne olursunuz bize söyleyin, bir elektrik versinler, bir su versinler. Ya aslında bu insana ödül vermek lazım. Bu devlete yük olmadan gitmiş kendi evinde, bahçesinde, bir yerinde bir oda yapmış. Ha geçici olarak hani bu evi çıkana kadar orada oturuyor. Adama ne su veriyorsun ne de elektrik veriyorsun. Bu insan nasıl yaşasın yani? Tutup da bir sefer ne yapacak? İnsanın üzerine, devletin üzerine bir daha yük olacak. Ali Bey çok önemli.
Bu bürokrasi, Abdülhadi Bey, bürokrasi belki ayrı bir kalem açmak lazım. Bu depremden önce de böyleydi. Yani bürokrasi vatandaşa hizmet etmek için değil, hizmet etmemek için var yani.
Ali Bey, en önemli noktanız liyakatli insanlarla çalışmak.
Hı hı.
Liyakatli insanlarla çalışmak, ayrıca denetleyici insanlarla denetlemek. Yani liyakati insan olmadığı zaman biz bunu gördük. Ben bir dernek yöneticisiyim, İnsani Yardım Dernek yöneticisiyim burada. Gördük deprem zamanında insanlar gitmiş her yere, her tarafı talan ederken biz derneğimizin önünde insanlara iş yapmaya çalıştık. İnsanlar nerede? Yönetici olmak böyle kahvede oturmak veya kendi yerine çekilmek bir şey değil. Yönetici olmak işinin başında gelmektir. Belediye başkanlarımız nerede? Şu anda benim evim köy hizmetlerinin karşısında bir filo araçları vardı. Hala süpürge makineleri yok. Ali Bey nasıl konuşalım yani şimdi? Süpürge makineleri yok. Ya şu yolları süpürün. Yani yok bu itfaiye makinesi yıkayın. Geçen gün bir belediyede çalışan büyükşehirde birisiyle karşılaştık. Durumu anlattım ya, ne olursunuz dedim. Bu insanları biz geziyoruz ya. Hani hayırlı olsun, merhaba seçim dolayısıyla. Adamların tek dertleri ya lütfen şu sadece tozdan bizi kurtarın diyorlar. Yani söylenen şey şu. Diyor ki pardon, bu kamyonların çıkarttığı tozdan ibaret bu şeyler, bu yıkımlar hala devam ettiğini söylüyor.
Bu kent.
Amenna İstanbul'da da kamyonlar var ama molozları yüklediği zaman otomatik brandalar var. Bunları üzerinde kapatır ve böyle gider, bir zerre kadar böyle toz çıkmaz. Ama buraya gelindiği zaman denetimsizlikten bu brandaları hepsi söküp bir kenara attılar. Gittiği zaman gittiği yerde hem şarıl şarıl sular hem de üst tarafta tozlar alıp başını gidiyor. Yani ne kadar temizlemen lazım.
Evet, bu denetim
Bunlar denetlenmesi lazım lütfen.
meselesi çok çok önemli. Zaten siz de baştan beri buna dikkat çekiyorsunuz. Denetim, denetim diyorsunuz. Ne yazık ki Antakya'da şu anda hiçbir alanda denetim yok. Ne yerel yönetimde, ne hükümetin diğer birimlerinde, ne resmi dairelerinde, ne bir şeyde böylesine bırakılmış bir kent haline geldik.
Çok kısa kısa geçeceğim. Sizin broşürünüz var elimde tabii. Burada önemli maddeler açmışsınız. Mesela hemen şuradan başlayalım. Kapılarımız daima açık olacak.
Yani daha önce Milli Görüş Belediyesi'nde olduğu gibi ben biraz önce söyledim.
Evet.
Bize sadece bir ilçe belediyesini versinler. İnanın bir sonraki seçimde bütün Hatay'ı teslim edecekler. Ben bundan kalbiyle inanıyorum. Ama gel sen gör, o kadar üstümüze gidiyor ki kapımız sürekli insanlara açık olması demek, yani istediği zaman insan gelecek ve girecek, soracak, soruşturacak. Hakkıdır çünkü.
Farklı bir belediyecilik yapacaksınız. Çünkü belediye başkanları seçildikten sonra ulaşmak mümkün Türkiye'de.
Aynen. Yani belediye başkanı seçtiğimiz zaman deprem oldu, sen yöneticisin. Bu insanlara bir yönetici lazım. Arkadaşlar şunu yapmamız lazım. Çekilip sen evinde oturamazsın. Senin güdümünde çalışan bir sürü insan var. Bunları yönlendirmen lazım.
Evet.
Yönlendirmenle böyle olur. Şimdiye kadar Ali Bey, bak şimdi bir seneye geçti. Hala belediyelerimizin araçları yok. Ben biraz önce sanayiden geliyorum. Ya içim acıdı. Çöp yığınları aynen böyle Suriye'yi geçmişiz. Çöp yığınları. Ya çöp makinesi yok mu ya? Bir çöp makinesi 3 tane de adam, bunları toplayın şöyle, ne var ya?
Yaşadığımızı hissedelim bu kentte ya.
Ya stres içerisinde.
Birileri var bir şey yapıyor diye. Evet.
Stres içerisinde yaşıyoruz.
Peki. Şeffaflık ve katılımcılık çok önemli bir madde bu da.
Şeffaflık, katılımcılık gene daha önce yaptığımız gibi.
Hı hı.
Yani ihaleleri kapılar kapı altında böyle vermeyeceğiz. Şeffaf demek yani herkesin gözü önünde ne yapılacaksa onu herkese ilan edeceğiz. Şu yapılacak ve herkesin gözü önünde görebileceği şekilde bunları ihaleyle böyle ihale ettireceğiz.
Evet.
Ondan sonra en liyakatlisine teslim edeceğiz ve onu sürekli denetleyeceğiz. Bizzat başkan aracılığıyla. Başkanın işi bu. Başkanın işi böyle işte neyse söylemeyeyim, kimse çatmayayım şimdi, zaten yeterinceye kadar insanlar gergin, kimseye çatmak istemiyorum. Ama belediye başkanı belediye başkanlığını yapacak kardeşim. Benim bildiğim bu. Belediye başkanı seçilmişse Hatayspor'un kuyruğunda gidemez. Yöneticisini seçer, ondan sonra başkanını koyar, teknik heyetini oluşturur, ondan sonra gelir işine bakar.
Evet.
Expo yapacaksa Expo başkanını yapar, yönetimini koyar, ondan sonra gelir başka işine bakar. Benim dediğim belediye başkanları böyle yapması lazım. Ama gel gör ki adam hay hay lay lay. Birisi için söylemiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Hepsi için söylüyorum.
Evet, siyaset, yerel siyaset için söylüyorsunuz.
Evet.
Adil imar politikaları, sanki burada imar politikalarında adil olmayan bir şeyler var gibi.
Ali Bey, benim halamın oğlu müteahhit. Bu deprem olmadan önce dedi ki, ya ben kentsel dönüşüm olarak müracaatımı yaptım belediyeye. 4 ay bana ne soruyor biliyor musun? 50 sene önceki binanın ruhsatını soruyor bana. Ya diyor ki arkadaşım benim burada ner gezer bende bu ruhsat, sende olması lazım. 4 ay beni süründürdü dedi. Ondan sonra hala vermedi, vermedi. Bunların önüne geçeceğiz. Kentsel dönüşüme çok önem verilmesi lazım. Niye? Çünkü eskimiş bu bina. Zaten bir binanın yaşı en fazla 50 senedir, bunu acil yıkman lazım.
Evet.
Yoksa böyle mezar olur insanlara.
Evet. Az önce dediniz ki bir defa bize verilse bir belediye, mesela Hatay için, Yani biz Hatay'ı örnekliyoruz, Hatay'da yaşadığımız için. Bundan sonra hep bize verirler. Çok kötü bir zamanlama değil mi? Yani kentin yerle bir olduğu bir dönemden söz ediyoruz. Sorumluluğunuzun çok ağır olduğunu farkındasınız.
Ali Bey, çok zor değil. Biz az şeyle çok iş yapan insanlarız. Bak şimdi en fazla ızdırap çektiğimiz nedir? İsraf. Biraz önce de konuştuk.
Evet.
İsraf değil mi? Liyakatsizlik. Bunların hepsini biz kendimizde bulundurursak çok güzel şeyler yaparız. Bak para akıyor böyle, yani genel hükümetten para akanı bir şekilde değerlendirip bir şekilde yapılabilir. Yani imar babında da olur. Ufak şeylerde çok büyük şeyler yapacağımızı inanıyorum ben. Onun için ben buradaki seçmenlerimizden, buradaki seyircilerimizden istirham ediyorum ki Hatay'ın bir ilçesini sadece, bir ilçesini verdiğiniz zaman inanın bütün Hatay'ı teslim edeceksiniz ikinci seçimde. Niye? Çünkü liyakatin nasıl olduğunu, denetimin nasıl olduğunu ve işlerin nasıl döndüğünü bizzat siz şahit olacaksınız. Onun için üstümüze çok gidiliyor ki bir tane teslim ettikleri zaman bütün Türkiye teslim edecekler. Ben buna eminim.
Evet. İmar rantını, imarla ilgili 2-3 yerde maddeler yazmışsınız. İmar rantını ortadan kaldırmak, şehrin çıkarlarını esas almak. İmar rantı belediyeler akla geldiğinde imar rantları gelir genellikle. Niye biz böyleyiz abi? Yani sadece Hatay için demiyorum, Türkiye'de de böyle. Belediye eşittir imar ve rant. Niye bunlar yan yana ve nasıl kaldırmayı başaracaksınız?
İşte bizim broşürümüzde bunların çok fazla içerisinde ızdırap çekildiği için biz burada üstüne durmuşuz. Yani imar dediğimiz zaman siz de bilirsiniz, Hatay'da yaşıyorsunuz. Yani bir önceki dönemlerde bir para veren 3-4 tane kat aldı. Ya arkadaş sen bu binanın zeminini, etüdünü alıp sen ona ruhsat almışsın 4 katlı. Nasıl sonradan bir ek ruhsat 2 tane daha kat atarsın? İşte öyle de yaparsan binalar da böyle çöker.
Hı hı hı.
Böyle de çöker. Böyle çökmemesi için Hatay bölgesi deprem alan bir bölgedir Ali Bey.
Evet, tabii.
Yani şimdi köprü başında ve Asi kenarında orada inşaatlar yapılıyor. Dikkat ediyorsunuz. Orası deprem bölgesidir kardeşim. Biraz sonra yani kanalizasyon borusu eşlikleri zaman bakıyorlar ki Allah Allah burada eser var, duruyorlar. Değil mi? Hatırlarsın değil mi? Saray Caddesi'nde.
Tabii tabii.
Bir daha derine git, bir başka bir Hatay var. Yani burası deprem bölgesi. Sen bu bölgeden çıkıp şöyle yamaçlara doğru gitmen lazım. Yamaçlara gittiği zaman sert zeminlere şehri oturtturman lazım. Şu ana kadar nereye oturacağız bilmiyoruz.
Başta öyle konuşulmuştu zaten. Asillerinin kenarına inşaat yapılmayacağı yönünde ama daha sonra şimdi son teknolojiyle Sayın Bakan diyor işte fore kazıkları çakarak bir şeyler bir şeyler anlatıyorlar ama size çok da inandırıcı gelmiyor galiba.
Yani inandırıcılığından değil. Önce diyor ki burası 120 metre Asi kenarına yaklaşmayacağız. Ardından hemen orayı inşaat başlayacağız. Ben o işlere girmek istemiyorum ama yani yapılan işlerin yanlış olduğunu, bu memleket benim.
Ben burada yaşadım, burada büyüdüm. Bu memleketi de hiç terk etmedim. Depremin birinci gününden beri ben hala biz buradayız. Nerede diğer yöneticiler? İnsanlara işte kapı kapı ne yaptık? Yemek dağıttık, ekmek dağıttık, giysi dağıttık, tüp dağıttık. Binlerce tüp dağıttık. AFAD'a yıllarca söyledik arkadaşlar siz kumanya veriyorsunuz. Ama bu insanlar pişirmesi için bu yağmurda tüpleri yoktur. Ne yapacaksınız? Lütfen bunlara tüp verin, vermedi. Ama biz ne yaptık? Bağışçılarımızı bulduk ve bu insanlara günde tam 500 veya 700 tane tüp dağıttık bu Antakyalılara. İşte Doktor Mustafa Gencer Lisesi, işte seyircilerimiz, Antakya arkadaşlarımız bunların hepsini gördü.
Yok tabii depremden sonra yani hemen sonra sizi birçok yerde gerçekten gördük yani tanıştığınız, evet.
Ali Bey, herkesin acısı var. Benim kızım yoğun bakımda.
Şu anda mı?
Onu bıraktım geldim. Depremin birinci gününde. Bıraktım geldim. Diğer yöneticiler nerede? Herkes ayakta ama bakıyoruz ki kimse yok. Ondan sonra bir daha bana Hatay'ı verin de bir daha imar edeceğim. Öbürünün yeni belediyecilik sanki eskidi. Öbürü de hayatımız canımız Hatay. Böyle bir şey olamaz yani. İnsanları lütfen kandırmasınlar. Milli görüş belediyeciliğine Antakya'da olduğu gibi bütün Türkiye'ye dönülmesi lazım. Allah'tan korkan insanlar vermeli lazım. Bütün insanlara liyakat getirilmesi lazım. Liyakatli insanlar denetlemesi lazım. Yani şimdi biraz önce söylediğimiz gibi sadece eski binalar değil, yeni binalar çöktü.
Tabii tabii.
Keçi kurbanı kim? Müteahhitler. Ama 25 tane imza atan diğer mühendisler nerede? Ben başkan yerinde olsam bunların hepsini yerine alıp kayyum atattırdım. Öyle bir şey olamaz yani.
Tabii o bir
Yeni daha cır, gıcır gıcır giyilmemiş, oturulmamış bina çöküyor. Ondan sonra müsebbibi kim? Müsebbibi müteahhit. Niye müteahhit kardeşim? 25 tane imzayı atan tamamdır. İmza atan inşaat mühendisleri, mühendisler, mühendisler.
git buraya bina kur diyen sizsiniz yani yetkililer diyor buna yani.
Tabii yani. Yani bunları önce bunları yakalayacaksın, ondan sonra müteahhit gel bakalım sen kime rüşvet verdin de bunları böyle yaptın.
Evet.
Ama gel gör ki sizin de biraz önce dediğiniz gibi bağırıyoruz, bağırıyoruz, bağırıyoruz ama sesimizi kimse duymuyor. İnşallah da duyacaklar ve mahşere kadar seslerimizi duyurmaya çalışacağız. İnşallah liyakatli insanlar memleketimize gelir. Çok güzel şeyler olacak. Hatay'ı bırakmayacağız. Biz Hataylıyız. Hatay'da kalacağız, Antakya'da kalacağız. Yeniden inşa edeceğiz.
İnşallah.
Yönetici olmazsak da gene biz buradayız inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Abdülhadi Bük. Çok sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Saadet Partisi Antakya Belediye Başkan Adayı sevgili Abdülhadi Bük'le birlikteydik ve ana haber bültenimiz burada sona erdi. Yarın saat 19.30'da elbette Allah izin verirse ben Ali Yolcu yeniden sizlerle birlikte olacağım. İyi akşamlar diliyorum.